Döner döner o döner. Hoş geldin bu nefis döner. Her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun seni bekler döner.
Gerçekten çok güzel bir müziği var arkadaşlar.
Lezzet.
Bayılıyorum bu müziğe. Gerçekten çok güzel yapmışlar. Döner efsanesine karşınızdayım arkadaşlar. Hemen dükkanıma giriş yapmak istiyorum arkadaşlar. Ben giriş yapmak istiyorum ve siz de buradan bir tane abone, bir tane like atarsanız çok güzel olur diyorum. Ve arkadaşlar biliyorsunuz ki geçen bölümde eğitmiştik bizim çalışanımızı ve çalışanımız artık otomatik arkadaşlar.
Çalışanınızı eğitime gönderin, böylece neye ihtiyacınız olduğunu
Gerçekten otomatik şak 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 hallediyor her şeyi. Ve bizim para kasmamız lazım arkadaşlar. Gerçekten para kasmamız lazım. Bir sonraki adım ne olur bilmiyorum. Bakalım burada bakacağız arkadaşlar. Kibek demişti arkadaşlarımız. Buradan güzel para geliyormuş. Bunu alabiliriz arkadaşlar.
Menüye yeni bir öğe ekleyin, içi et ve ceviz dolu kızartılmış kibbe.
Menüye yeni bir öğe ekleyin diyor. Bunu hallederiz. Muhtemelen bir tane veriyoruz buradan. O halloluyor. Aynı portakal suyu gibi arkadaşlar. Burada patates de önerilerde belki olabilir. Burada biliyorsunuz ki Fransız patatesi olarak geçiyor.
Fransız patatesi mi? Dönerle birlikte çok lezzetli.
Bilmiyorum. Yorumlarda yazarsanız çok güzel olur. Ben bugün para kasmaya oynayacağım. Haydi bakalım oyuna geçelim arkadaşlar. İşte kırk dördüncü gün arkadaşlar. Hiç problem değil artık. Patatesleri kesiyorum böyle şak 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 şak. Hemen buradan makine alan kola fantayı basıyorum arkadaşlar. Lavaşımı yerleştirelim. Buradan hemen arkadaşlar dönerimi keseceğim hızlı şekilde. Bakalım çalışanımıza sonra bırakacağız işi arkadaşlar. Çalışanımız tezgahı dolduruyor artık. Şimdi dönerimizi de fullledik. Güzel. Patatesleri de arkadaşlar bunları hemen verelim. Hemen buradan devam edelim. Bakın şu an diğer malzemeleri hiç koymadım arkadaşlar. Merak etmeyin.
Ne istersen?
Tek tıkla hallediyorum bizim çalışanımız ya. Kralsın, adamsın. O işte bu arkadaşlar. on numara beş yıldız oldu ya. Şimdi döner yapmaya devam ederiz. Rahat rahat döner yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle oh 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 mis gibi paraları kasmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bakalım kaç tane müşteri yapacağız bugün. Kaç para kazacağız. Ben de çok merak ediyorum arkadaşlar. Hızlı olmamız gerekiyor. Elimiz hızlı olması gerekiyor. Çat meyve suyumu verdim hemen. Tamam, üzülmeyin. Hepinize yetecek döner var. Bu ablamız iki tane istedi. Tamam, buradan da bir tane kıvıralım. Buradan da bu ablamıza da verelim. Şimdi abimiz kaldı burada. Onu da hemen halledeceğim. Patatesleri buraya yerleştirip tekrardan. Güzel, işte bu mükemmel. Ay yanlış yaptık ya. Orada turşu eksik kaldı. Neyse çalışanımız yesin. O da aç. O da güzel eğitmenlik sağlıyor bize. Güzel eğitildi arkadaşlar. Ve artık her şey otomatik yaptığına göre o da bir şeyler yesin abicim ya. Sıkıntı yok. Tamam, buna verdim. Hop hallettik arkadaşlar. Hop hırsız geldi. Hırsızı da dövelim. Tamam güzel. Patatesleri yerleştirdik. Güzel. Mükemmel. Bak iki tane istedi. Rahattayız arkadaşlar. İki tane kola var burada. İki tane kola. Tamam hemen çek. Bir tane kola bastık. Böyle patatesler tekrardan keselim arkadaşlar.
Dilenci geldi, iki tane döner istiyor. Bakın burada hemen çalışanımız halletsin buradaki işleri. Ben de buradan hemen dönerlerimi hazırlayayım. Biraz döner keseceğim hızlıca arkadaşlar. Dönerimiz hızlı bitiyor burada. O yüzden de döner kesmek biraz sıkıntılı olabilir. İleriki zamanda genişletebiliriz. Onu da bakalım. Kola, kola var burada. Tamam, bir tane daha kola bastık arkadaşlar. Fanta isteyen arkadaşımız var. Bir tane meyve suyu isteyen arkadaşımız var burada. Tekrardan bir kola, tamam güzel. Kolaları tekrardan basıyoruz. Patatesleri doldurduk. Tamam, şimdi menüye devam edebiliriz arkadaşlar. Dönerlerimizi kıvırabiliriz ve çalıştırabiliriz arkadaşlar artık. Haydi let's go. Elimiz hızlanması gerekiyor. Daha da hızlı olması gerekiyor arkadaşlar. Şak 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 olması gerekiyor bu işler. Tamam güzel. Bu paket makine sarması da güzel olur arkadaşlar. Kendi kendine paketleri sar sarabiliyormuş arkadaşlar. Bu çok iyiymiş. Hemen buradan kes hırsızı, bir tane dilenci kafasına vur. Unutma. Unutma, tamam. Oh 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 aldım. Tamam, dilenciyi aldım arkadaşlar. Rahatta kalın. Tamam güzel. İki tane portakal suyu istedi bu sporcu arkadaşımız. Güzel. Kola içmiyor sporcu ya. O yüzden arkadaşlar portakal suyu istiyor benden. Tamam güzel. Onları açarız. İki tane daha bundan istiyor. Tamam. Sana verdim basketbolcu abimiz. O çok güzel para bıraktı. Hırsızı dövdük arkadaşlar. Malzemeleri doldur arkadaşım, çalışanım. Güzel çalışanım. Hemen buradan dönerimizi hazırlıyoruz arkadaşlar. Dürümlerimizi. Kola var arkadaşlar. Kolayı verdik. Tamam, sıkıntı yok. Hallediyoruz. Tamam. Buradan hemen iki tane dürüm hazırladım. Bir tane daha hazırlayacağım. Tezgahta da bir tane bırakacağım. Yani bu tezgahı biraz genişletebilirsek çok güzel olur. Patatesimiz çok az kalmış. Çok patates yetiştiremedik arkadaşlar. E, patates unutmuşuk. Tamam bu tamam güzel. Bir tane patates yeter mi buraya? Tam denk geldi. İşte bu mükemmel. Hepsini hazırlayacağım şimdi. Bir tane buna arkadaşlar. İki tane buna, bu ablamıza. Kardeşimiz ağlayacak biraz, zırlayacak ama sıkıntı yok. Onu da halledeceğiz hemen. Hemen bunu buradan yerleştirdim. Tamam patates kaldı. Tamam patates geldi hemen. Çat diye patates. Hemen döner de keseceğim arkadaşlar. Hazır müşteri yokken bu kardeşimiz ağlasın sızlasın, sıkıntı yok. Onu biz hallederiz. Onun gönlünü alırız biz arkadaşlar. Şeker meker bir şeyler veririz. Tamam burada ne eksik? Sos patates eksikti bunda. Tamam bunu da kıvırdım. Tamam güzel. On numara güzel. Tamam bunu da ver. Bağırma, ağladı. Çok fena kızdı. Parayı da bıraktı. Güzel. Burada portakal suyu, iki tane dürüm. İki tane daha dürüm gelecek arkadaşlar. elli saniyemiz var. Sıkıntı yok. Dert etmek yok. Biz hallederiz bu işi diyoruz arkadaşlar. Hemen hallediyorum. Rahatta kalın. Hemen bunları paketleyeceğim. Bir tane daha buradan. Oyda Fanta var. Fanta'yı verelim, tamam. Yetişir mi bilmiyorum ama elimden geleni yapacağım yine arkadaşlar. Kaç müşteri halledeceğiz arkadaşlar bugün bilmiyorum. Tamam bu abimize iki tane verdim. Bu ab ablamıza bir tane verdim. Küçük kardeşimize. Hemen buradan hırsızı kestik arkadaşlar. Parayı çalmış hain hırsız. Hemen buradan parayı ver. İki tane ya yetişir mi? Yetişir. Ay ya patates bitti yine. Patates bitti yine ya. Patates hemen kes ya. Patates çok çabuk bitiyor arkadaşlar. Neden bu kadar patates bitiyor? Şimdi patates sorunumuz çıktı ya. Önceden patates sorunumuz yoktu. Şu an patates bekliyoruz. Yapacak bir şey yok. Şu an patates Gelsin. Neyse patatesi boş ver. <laughs> Burada birisi geldi. Bu abimizi veremedik abicim ya. Sıkıntı yok. Son iki bir artık yeter ga diyoruz ve bakalım gün bitti. Kaç tane müşteri tamamlamışım merak ediyorum. yedi yüz elli sekiz para, on üç müşteri güzel. iki yüz seksen altı para. on numara beş yıldız olmuş arkadaşlar. Gerçekten biraz daha para kasacağım. Biraz daha paramız olsun arkadaşlar. Dükkandan bugün bir şey almayacağım. Önerilerinizi bekleyeceğim arkadaşlar. Yorumlarda yazarsınız ne almamız gerektiğini, ona göre tabii ki devam edeceğim. Haydi bir tur daha girelim arkadaşlar. Zamanımız var. Başlayalım hızlıca. Bakalım bakalım arkadaşlar kaç kişiyi halledeceğiz. Patatesi çok dikkat etmem lazım arkadaşlar. Patates çok çabuk bitiyor. O yüzden de her zaman patates basacağım artık ya. Gerçekten hemen dürümümü, dönerimi kesiyorum buradan. Dürümlerimi hazırlıyorum arkadaşlar. Çalışanımıza bastık mı otomatik. Bu çok iyi oldu ya. Otomatik çok iyi oldu ya. Hemen patates hazır ol bak. Patates de hazır olamıyor şu an. Tamam güzel. Mükemmel. Tamam şuradan hemen hallediyoruz. Tamam iki tane portakal suyu, iki tane Fanta kola. Tamam bunlar çok iyi. Mükemmel. Hemen hallediyoruz arkadaşlar. Bunlar tamam. Bir tane dürüm isteyecek. Tamam güzel. Patatesi yerleştirdik. Güzel. Bu hazır. Tamam dürümlerimizi yerleştiriyoruz arkadaşlar. on numara beş yıldız. Hemen kola makinesine tamam bastım. O da güzel. Tamam hallediyoruz arkadaşlar. Rahatta kalın. Bendesiniz. on numara müşterileri yakalayacağız arkadaşlar burada. Ve güzel para kazanacağız. Bakalım şimdi kaç para kazanacağız. Merak ediyorum ben de arkadaşlar. Patates. Hemen patates kesiyoruz arkadaşlar. Ardından unutmayalım patatesleri. Tamam güzel. Hızlı olmamız gerekiyor biraz da. Tamam çok kızdı. Bir tane burayı, bir tane burayı, bir tane burayı. Kola, Fanta. Hırsız. Hırsız da öldürdük. Vurduk doğrusu kafasına. <laughs> Bakalım kardeşimiz Mutlu Mesut ayrıldı. Hemen buradan devam ki, devam ki, devam ki arkadaşlar. Rahatlık yok bize arkadaşlar. Sürekli çalışmak var. Kafamız hep çalışmakta. Haydi bakalım bak kola makinesi boş kaldı. Kola makinesini doldur hemen hızlıca patatesleri ekle. Yine patates bas. Arkadaşlar hep patates basacağım. Geçen sefer arkadaşlar patatesden az kalsın gidiyorduk çünkü hemen bunları verelim. Tamam şu an müşteriler tertemiz. Bakın arkadaşlar müşteriler yine yetişemiyor hızıma. <laughs> Böyle olması çok güzel oluyor. Uyuma bana ver hemen. Buraları soslar az kalmış, hemen doldursun kardeşim bize çalışanımız. Patates tekrardan basıyorum arkadaşlar. Hazır kimse yokken ben biraz rahatta böyle takılabilirim şu an. Haydi bakalım dönerimizi de keseceğiz hemen hızlıca. Biraz döner keselim arkadaşlar. Bunların zamanı var. Bakalım iki buçuk dakika neredeyse var arkadaşlar. Daha fazla hatta iki buçuktan e, dilenci geldi. Tamam dilenci iki tane portakal suyu verdim. Tamam bunları tamamlasın. Güzel. Tamam hemen hallediyorum arkadaşlar. Birer tane geldi. Bunlar sıkıntı. Biraz kendimi de toparlamış oldum buradan. Hemen buradan paraları da cukalım. Ha çok mu para verdim bunlar birer dönere. <laughs> Hemen buradan toparlıyoruz arkadaşlar. Rahatta kalın. Bir tane dilenciye verdim mi? Dilenci de gidecek. Kafasına vurmamız gerekiyor. Unutmayın. Oydo bu dilenciden ne kadar çok para çıktı arkadaşlar. Çok iyi. <laughs> Hemen kıvırdık ve hızlanıyoruz arkadaşlar. Ee, bu kola makinesine bir kere basalım arkadaşlar. Patatesleri unutmayalım bakalım. Tekrardan kola isteyen olur. Hemen portakal suyu verdim. Ee, bir tane bu istiyor ablamız. Aga be, ha, açtım çok güzel oldu. <laughs> Döneri de açabiliyormuşuk ya. Bunu da şimdi gördüm.
<laughs> Mükemmel. Tamam, Fanta hazır bir tane. Mükemmel. Kaç tane müşteri yapacağım çok merak ediyorum arkadaşlar. Hızlandı elimiz. Şu abimize iki tane verdim. Güzel. Hemen patatesleri burayı yerleştiriyorum. Aa, hırsız. Hırsız patates keseceğiz yine arkadaşlar. Daha iki dakika var neredeyse. Bir buçuk dakika. Daha bir sürü müşteri yaparız biz ya. Rahat da kalın, bendesiniz arkadaşlar. Tamam. Buradan lavaşımızı falan ayarlıyoruz. Çok güzel. Sos eksik bunda. Güzel. Tamam. Paketleme de olsa çok güzel olur ya. Gerçekten paketleme işini de halletsek mükemmel olacak arkadaşlar. Tamam, bu kardeşimiz çok ağladı. Buna verdim, buna verdim, buna, buna verdim. Oh be, çok güzel oldu arkadaşlar. Kimse kalmadı ya arkadaşlar, mükemmel. Hemen müşteri gelmesi gerekiyor. Hızlı bir şekilde bana müşteri versin oyun arkadaşlar. Tamam, rahattayız. Döner keseceğim biraz daha. Lazım olabilir döner bize. Yine rahatladık arkadaşlar, farkındasınız. Şu çalışanımız bize çok iyi geldi. Gerçekten çalışma, çalışanınızı eğitin arkadaşlar. Bu oyuna yeni başlayan arkadaşlar için söylüyorum. Kardeşlerim bana burada önerilerde bulundu. Çok güzel oldu ve mükemmel. Artık çalışanımızla biz de eğitebiliyoruz arkadaşlar. Kola hemen bas. Bakalım buradan buna da ver. Bu da gitsin. İki tane kola vereceğim buna şimdi arkadaşlar. Buna vur. Çalmıştır belki. <laughs> Tamam. Rahattayız arkadaşlar. Hemen buradan e, bir tane kola buna. Bir tane dürüm lazım arkadaşlar. Tamam, fazla konuştum ya. Çenem düşünce bu sefer konsantre de olamıyorum. Buna verelim şimdi, bu gitsin. Tamam, güzel. Hemen paraları topladım. Tamam, dönerimizi hazırlıyoruz arkadaşlar. Mükemmel. Bir tane buna vereceğiz. Kolaya basalım hemen buradan portakal suyu. Buradan patates tekrardan keseceğim. otuz saniye. Yetiştirebilir miyim bilmiyorum. Bakacağım, inşallah yetişir arkadaşlar. Rahatta kalın. Bendesiniz. Hemen hızlı şekilde dürümlerimi hazırlıyorum arkadaşlar. Tamam. Hepsine yeterince dönerim var. Yeter. Yeter. Bir şey mi unuttuk onun içinde ya acaba? <laughs> Hepsine bastım sanırsam. Tamam, güzel. Bakın şimdi bu istiyor. Buna böyle istiyor. Bu da böyle istiyor. Bunu toparladık. Hemen bunu da dövdük arkadaşlar. Son bir tane verdim ve işte hepsi mutlu mesut. Hırsız iki defa geldi. Hain hırsız ve iki bir sıfır. Mükemmel. bin T L, bin liraya çıkmış arkadaşlar. Güzel. üç yüz otuz altı bugünkü kazancımız. on sekiz tane yapmışık. REKOR geldi. on sekiz müşteri gerçekten on numara beş yıldız oldu. on sekiz müşteri gelmiş geçmiş. bin doksan dört tane paramız da oldu. Çok güzel oldu. Ve bir sonraki bölümde arkadaşlar yorumlarda yazarsınız ne almamız gerektiğini. Çok güzel olur. Buradan bakabilirsiniz. Dükkandan bana söyleyin. Bana gereken şey ne? Kibbeh mi alalım? Izgara mı alalım arkadaşlar? Burada lavaş makinesi mi alalım?
Küçük bir cihaz, ekmeğe ihtiyacınız olduğunu gördüğünde size bir tane.
Güzel bir şekilde bizi direkt lavaş fırlatsın. Burada müşterileri sinirlendiğinde bir şey mi verelim arkadaşlar?
Bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça basbousa verin.
Yoksa burada ne var?
Sinirlerini. Dönerin içine biraz nar ekşisi koymak onu daha da lezzetli yapar.
Döner için biraz nar ekşisi mi koyalım arkadaşlar? Hangisini alalım bilmiyorum. Yoksa para da biriktirip başka bir şey de alabiliriz. Siz bana yorumlarda yazarsanız çok güzel olur. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Ben keyif aldım. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.